Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte elma ağacı ne zaman budanır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Elma ağaçlarında budama genelde kış dinlenme döneminde havaların çok soğuk olmadığı zamanlarda yapılır. Ege ve Akdeniz bölgeleri gibi kışın çok soğuk geçmediği bölgelerde sonbaharda ağaçlar yapraklarını döktükten itibaren budamaya başlanır. Kış sonunda ağaçlar uyanıncaya kadar devam edilebilir. Elma ağaçları için sonbahar ve kış en uygun budama e, mevsimleridir. En ideal budama zaman aralığıdır diyebiliriz. E, ağaçlar onu uyanıncaya kadar, kış sonuna kadar devam edilebilir ama Mart'tan önce kesinlikle budanması gerekmektedir ağaçların. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.